Göster butonuna tıklayalım. Şimdi dersimize kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ne yapmıştık? Görev çubuğuyla ilgileniyorduk. Görev çubuğunu kullanmayı öğrendik. Sık kullandığımız programları görev çubuğuna atıyoruz ki her zaman masa üstünden ya da başlat menüsünden aramaktansa hemen görev çubuğundan görevli olduğu yere gönderip oradan hızlı bir şekilde kullanmak için oraya sabitleyebiliyoruz. Ama bir gün geldi artık o kullanmak istemiyorsak diyelim ki şu şeyi, bu DS9 diye programı artık kullanmak istemiyorsam bunu istersem kaldırabilirim. Az önce kaldırmayı da öğrendik. Mesela bir kez daha bir hatırlatma yapalım isterseniz. Mesela burada bir örnek vermiş. Onu bir kez daha yapayım. Ne yapıyorum? Masa üstüne geliyorum. Benim aradığım program var. Çok sık kullandım. Akademik çalışmalarda çok, çok sık kullandığım bir program. Kod yazmada kullandım. Aynı C++ gibi. Diyelim ki IDL diye bir program var. Hemen onu diyorum ki masa üstüne gönder, görev çubuğuna sabitle diyorum. Bakın hemen şuraya sabitledi. Onu alıp şu kenara koyuyorum. Diyorum ki ben bunu artık çok sık kullanıyorum bu programı. Kod yazma programı bu. Arayüz programı. Onu orada kullanmak istiyorsam çok sık buraya atabiliyorum. Ama şimdi gene kaldırayım yine buradan bir kez daha göstermiş olalım. Kaldırdık. O zaman görev çubuğuna bir dosya eklemek, kısa yol eklemek ya da orada onu kaldırmayı öğrenmiş olduk. Bize pek çok kullanım sağlıyor. Şimdi görev çubuğunda bir takım ayarlar yapmak istersek onları yapabiliriz. Mesela şuraya baktık. Şöyle hatta şunu kaldırayım şuradan. Yer açılsın biraz masaya. Şunu da kaldırmış olayım. Şunu da kaldırmış olayım. Şimdi görev çubuğunu kilitle burada görünüyor. Görev çubuğunun ayarları butonu var. İstersek biz burada kendimize göre ayarlar belirleyebiliriz. Mesela bir örnek nedir? Şu görev çubuğu bizim bilgisayarımızda altta görülüyor. İsterseniz bir uygulama olarak bakayım şuradan. Şurada var. Bilgisayarımızın sağ tarafında görünmesini istiyorsam onun, bakın sağ tarafa geçti. Eğer tekrar bunu altta görünmesini istiyorsam ayarlara geliyorum. Geç o şurada vardı. Altta görünmesini istiyorsam alta attım yine. Bunun gibi bir sürü şeyleri var. Mesela görev çubuğu düğmelerini birleştirin. Bu ne demek? Mesela benim burada 5 tane PowerPoint sunum hazır var. Açık halde bilgisayarımda. 4 tane klasörüm var. Burada ekranda bunlar çok yer kaplayacak. O zaman diyorum ki ben Bunları olduğu zaman, yani dolu olduğu zaman birleştir. Normal zamanda aç diyorum. Hep aynı sınıftan olanları aynı şeyin içine atıyor. Şöyle bir görüntünün altına atıyor. Ben onu istersem o zaman bu şuraya tıklayarak onun görebilirim. Mesela bir tane örneğini yapalım şuradan. 2-3 tane şey açtığımı düşüneyim. Bir masaüstü programı açmış olayım bir tane. Ondan sonra pardon, şunu küçülteyim. Başka bir tane şu diskten açmış olayım. Onun haricinde bir tane daha açmış olayım. Bakın şu anda burada iki tane var, şu anda yan yana göründü. Dolduğu zaman aç dedim. Şunu açtım.
Hocam,
Efendim?
slide görünmüyor hocam.
Şeyi kaldırdık mı o zaman? Dur, özür dilerim. Yanlış bir şeye dokundum herhalde, özür dilerim. Teşekkür ederim. Sağ olun şey için. O zaman şuna bir kez daha bakayım ben şuradan. Neredeydi o? Şuradan o şeyi kapattık herhalde. Tamam, ya hatırlattığın için iyi oldu. Teşekkür ederim. Şuradan açtık. Yani şuraya bakarsanız mesela şunun birini kapatayım. Bakın şu anda benim masa üstümde demin ne demiştim? Şurada var o mesela, şuradan göstereyim. Şunu o tarafı açmadan şurada göstereyim onu. Şunu küçülteyim. Bak şurada şey vardı. Görev çubuğu düğmelerini birleştir. Her zaman etkileri gizle. Dolduğu zaman göster butonu vardı. Şimdi bak mesela şunu kapatayım. Orada yer kalmadığı için göremiyorum. Şuradan kapatayım. Şuradan şunu da kapatayım da bir daha göstereyim olması size. Şimdi şuraya baktığım zaman görev çubuğu ayarları. Bakın şurada her zaman görev çubuğu dolduğu zaman birleştir butonuna tıklamışım ben. Bu ne demek? Şunu söylemeye çalışıyorum. Şu ayar çubuğunu kapatıyorum şuradan. Bir iki tane klasör açayım mesela. Aynı özelliklerde klasörler açayım. Mesela şu yüksek lisans öğrencilerle ilgili bir klasör açtım. Onu tuttum şurada. Bir tane başka bir klasör açayım şuradan. Resimler adında bir klasör açtım. Bakın şu anda iki tane görünüyor, yan yana görünüyor. Daha dolmadı. Görev çubuğu dolmadı. Dolduğu zaman dediğine göre orayı öyle ayarladım. İndirilenler dosyasını açtım. Açtım. Bak hala dolmadı. Hadi bir de videolar diye bir klasör açayım.
Şuradan class şunu açtım bir tane. Bir tane şöyle, yani burası doldurmayı dolduktan sonra ne yapacak? Bunların hepsini tek bir yere bir klasör olarak gösterecek. O yüzden şimdi zaman kaybetmeyelim. Bunları böyle bir tanımış olduk. Şeyine öğrendik mantığını. Yani bunu biz kendimize göre ister hepsini aktif yaparız, ister böyle dolduktan sonra birleştir diyebiliriz. O bizim isteğimize kalmış bir şey. Görev için bunu o şekilde kullanabiliriz. Şimdi pencere yapısına yavaş yavaş girelim. Windows'lar adı üzerinde pencere olduğuna göre yavaş yavaş pencereye girelim. Şimdi mesela bir klasör var burada. Bir klasöre girmişim. Bir C klasörüne girmişim buradan. C directory'sine girmişim. Burada C'ye girdiğim zaman bu bilgisayarımın Windows'un kurulu olduğu yerler. Burada Windows'la ilgili kısımlar var, klasörler var burada. Yani kurduğum programlar bunun içinde, şu program files ve program dosyalarının altında. Ben bunların görünümlerini değiştirebilirim istersem. Sıralama ölçütlerini falan istersen bir uygulama olarak görelim onu. Mesela şuradan açtığımı düşüneyim. C'ye geldim. Şimdi şurada görünüme geliyorum. Görünüme geldiğim zaman sıralama ölçütleri var. Şurada bakarsanız bunlar neye göre sıralayayım? Artan sıraya göre mi? Azalan sıraya göre mi? Ayarlarımı buna göre yapabiliyorum. Bak şurada küçük simgeler var, büyük simgeler var, çok büyük simgeler var, orta simgeler var, listele biçim var. Mesela bu da bunu şöyle de yapabiliyorum. Bu da bir yöntem. Ben en çok da şunu kullanırım. Sağ klikle mouse'unu görünüm butonu var. Bakın aynısı burada da var. Şimdi bakın buraya. Burada çok büyükler dururken şurada da aynıları var onun burada. Şu görünümün aynısı da burada var. Siz ister buradan içeriklerini, ayrıntıları listele. Bakın şurada ayrıntı ne demek? Bunun yapılış tarihleri şurada bir kez daha göstereyim onu. Görünüm, ayrıntılar diyeyim. Yani hangi tarihte yapılmış bu, açılmış bu klasörler. Boyutlar nedir onları söylüyor. Mesela bir D klasörüne gireyim. Burada mesela bakın hangi tarihlerde yaptıkları var bunların. İstersen bu directory'lerin içine girip bu klasörlerin sağ klikleyip bunların özelliklerine bakabilirim, boyutlarına. Daha sonra yine söyleyeceğim bunları. Mesela bu sizlere anlattığım derslerin olduğu klasörler var. Bu PowerPoint klasörleri. Orada 5-6 tane bölümün dersleri var. Toplam 5.42 GB'lık bir yer kaplamış bilgisayarımda. Onları. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu görünüm kısmından sıralama ölçütleri ada göre sırala. Yani alfabetik sıraya göre. Şurada da var zaten onlar. Bakın şurada ada göre, değiştirme tarihine göre, türe göre, boyutlara. Türe göre dersem zaten bunlar hepsi aynı türden klasör olduğu için, ama bunun içine girersem mesela şuradan nereye gireyim mesela? Bir fizik bölümü ders notlarının içine girdim. Burada PDF dosyaları var, Word dosyaları var.
Klasörler var. Bir sürü dosyalar var. Bunlar ada göre dizersem A harfinden C harfine kadar dizer bunları. Ya da tekrar basında işte rakamlardan göre dizmeye başladı. Değiştirme tarihine göre dersem en son mu en ilk mi onlara göre ayarlarım. Türlerine göre PDF'ler bir yerde topla, Word'leri bir yerde topla, PowerPoint'leri bir yerde topla diyebilirim. Onun aynısını sağ buradan yapabildiğim gibi buradan da yapabiliyorum aynısını. Bakın büyük simgeler, küçük simgeler, sırala ölçütleri var. Başlıklara göre sıralar, yazarlara göre sıralar, azalan sıraya göre, boyutuna göre, adlarına göre sırala. Pek çok özelliklerini aynı yerde görmemiz mümkün. Şurada görünüme geliyorum yine ben. Kendi sık kullandığım listele biçimine geldim. Onu yapayım. Demek ki bu sıralama ölçütlerinde artan, azalan başlıklara göre bir takım sıralamalar yapabiliyorum. Şurada da yine demin sağ klikleyip yaptığım şeyler var. Bakın şurada hepsini yaptık. Yani bunlar dediğim gibi zamanla kullandıkça kullandıkça sizler de öğreneceksiniz. O zaman demek ki bu pencerenin yapısını yavaş yavaş pencerelere girmeye başladık. Şimdi bir klasör, bir pencere açtığım zaman o pencerede neler var? Yani deminki açtığım bir pencere, mesela şu pencereyi açtığım zaman buradaki bu pencerede neler var? Nelerden oluşuyor bu pencere? Onları kısaca bir tanımaya çalışalım şöyle. Şimdi pencereler arasında geçiş yapabiliyorum. Pek çok masa üstünü açabilirim bu şeyde pencere yapısıyla. Kişiselleştirebiliyorum. Bir pencere açtım. Bu pencere nelerden oluşuyor? Demin şurada söyledik, bir görev çubuğu vardı. Şurada bir sistem menüsü araç çubukları var şurada. Başlangıç çubuğu var. Küçült, büyült, ortala, ekranın durumuna göre ekranı kapla, kapat, o kısımlar var. Altta ve üstte, şimdi burası tam dolu olmadığı için görünmüyor. Altta ve sağ tarafta kaydırma çubuklarımız var. Bizim çalışma alanlarımız var. Yani bir Windows'ta Windows klasörünün içinde olması gerekenler burada var. Şimdi diyelim ki pencere arasında geçiş yapmak istiyorum. Benim n tane pencerem açıksa bu pencerelerin arasında nasıl geçebilirim? Bunun için bir takım kısa yol tuşları yapmışlar. İster onların hiçbirini kullanmadan kendim de geçiş yapabilirim ama bunları kullanarak da pratik olarak geçiş yapabilirim. Bunlardan bir tanesi Windows tuşuna basılı tutarak yön tuşlarını kullanıyorum. Mesela kullanırsam mesela şuradan Windows tuşuna basıyorum. Sağ ok tuşuyla bakın PowerPoint geldi. Benim PowerPoint sağa geldi. Yukarıya getirdim. O benim tuşumu şeyi ben size anlattığım PowerPoint kısmını her tarafa taşıyabiliyorum buradan.
Bir o var. Ondan sonra Alt Tab tuşu var. Bir de Win Tab tuşu var. Onları da bir göstereyim size ne işe yaradığını size. Alt Tab tuşuna bas diyor bize. Şu sağ sol ok tuşu var. Alt tuşuna basarak ona basıyorum. Bakın tüm masa üstündeki şeyleri gösteriyor bana. Şuraya gördünüz mü? Alt Tab tuşuna basıyorum. Bakın bütün hepsini bir pencereler şeklinde gösterdi bana. Alt Tab tuşu dedim. Hemen eski haline geldi tekrar. Ekran şey gitti mi gene acaba? Görüntü gitti mi arkadaşlar yine? Onu ben şuradan tekrar aktif hale getireyim. Yok, çalışıyor değil mi orada? Görüyor musun masa üstünü?
Evet hocam.
Tamam. Şey görünmüyor gibi. O şerit görünmüyor gibi. Yani bir takım tab tuş şey tuşlarını alt tab tuşu, Windows tab tuşu, bu kısa tuşlar, pek çok kısa tuşu var Windows'ta kullanılan. Bunların hepsini dediğim gibi bir anda öğrenmek çok zor. Mesela kopyala dediğin zaman Ctrl C, kes dediğin zaman Ctrl X, kaydet dediğin zaman Ctrl S. Bunları eğer sen kullanma alışkanlığın varsa ya da bunları öğrenirsen bunlar sana çok pratik kullanımlar var. Bunların hepsini eğer öğrenmek de tabii ki zaman ister. O senin tamamen kullanma alışkanlığına bağlı. Zamanla bunları kullana kullana öğreneceksiniz. Şimdi pencere büyüklüğünü ayarlamak için demişiz. Pencere kenarlarından sürükleyebiliriz. Yani bunu ilk defa gör. Bakın şurada demin ayarlamak bir şey var. Orta tuş var şurada. O, pencere küçült. Bakın şu köşelerinden getiriyorum. İster şu köşeden, ister şu köşeden. Bakın pencerelerimi istediğim şekilde. Yani bundan 20 sene önce bunlar bize dese inanmazdı değil mi böyle bir şeylere? Bakın mükemmel yani. Arka planda programlar çalışıyor ama ben onları hiç görmüyorum. Sadece ben mouse'la tuttum, sürükledim. İster direkt şuradan sadece yan yapabilirim, büyütebilirim. Tam ekran yapmak istiyorsam, önceki boyuta getirmek istiyorsam, küçültmek istiyorsam, tekrar eski haline getirmek istiyorsam. Yani demek ki bu yön tuşlarıyla ben istediğim şekilde şey yapabilirim. Pencereyi taşımayı öğrendik zaten. İstediğim yere taşıyabiliriz penceremizi.
Hocam.
Çağatay ders anlatıyorum şimdi. Bir şey diyecektin.
Tamam. Yok hocam bir düğün fazla topluyorum da
Tamam sonra kimin düğünü var?
olmuş şey. Taylan Taygun Hoca. Araştırma görevlisi.
Tamam ben şimdi dersim var. Tamam mı?
Tamam.
Çağatay. Hı.
Tamam. Öğleden sonra
Öğleden sonra gideceğim de 12'de falan bitiririm dersimi. O zaman görürsek sen, tamam mı?
tamam sana şey veriyorum.
Hı. Tamam. Şimdi o zaman şunu öğrendik. Windows tuşuyla yön tuşlara sağa sola basarak az önce şunları oluşturmayı öğrendik. Gördük zaten yani.
Şimdi alt tuşa basıp Windows'a basarsak bakın şurada şeyler var. Görüyor musunuz? Dosya, dosyanın altında D tuşu var. Giriş, Ş, ekle O. Zaman zaman elimizde eğer diyelim ki bizim mouse'umuz mouse yoksa elimizde, mouse'un pili bittiyse, eskiden bu mouse bulmak zordu. O zaman çok kullanıyorduk bunları ama insanlar yine buna ihtiyaç duyar diye bunlara vermişler. Mesela Alt Windows tuşuna basarak yine öyle bir şey oluşturabiliriz. Mesela bakın şuraya ben yapayım şimdi şuradan. Alt Windows tuşuna bastım, pardon. Alt Windows tuşuna bastım. Bakın gördünüz mü burada bu şu anda görünüyor. Arkadaşlar sanki benim şeyde bilgisayarımda o kırmızı şerit masaüstü görünmüyor gibi. Siz ders takip edebiliyor musunuz? Buradan kime yine Umut'a sorayım. Umut, ders takip edebiliyor musun? Görünüyor mu slaytlar?
Evet hocam, görünüyor.
Ha, ya o kırmızı şerit göremedim ben de. Tamam. Yani öyle bir şey oldu zaman hemen uyarın beni, tamam mı arkadaşlar? Şimdi o zaman bir kez daha yapıyorum. Alt bastığım anda bakın burada 1, 2, 3, 4 tuşları var. İleri geri kaydet tuşlarını yapmak istiyorsam 1, 2, 3, 4, 5 yapmış. Dosyaya gitmek istiyorsam D tuşuna basınız diyor. Ekleye gitmek istersem O tuşuna basınız diyor. Bunun gibi. Mesela bir tanesini yapalım mesela şimdi. Görünüm tuşu var P. Mesela ben dosyaya gitmek istiyorum. Dosya şurayı açmak istiyorum. Mouse'um şu anda çalışıyor. Mouse'a tıklasam dosyaya açacak ama direkt şuradan D'ye basarsam bakın hemen ne yaptı? Dosyayı açtı bana. Dosya tuşunu getirdi karşıma. Bak bunun içinde de şimdi en son kullanılanlar V harfiyle gösteriyor. Yeni açmak istiyorsam Open tuşunun O harfiyle gelmiş. Yazdır M harfi gelmiş. New N harfiyle aç demiş. Mesela diyelim ki yeni bir tane klasör açmak istiyorum ya da yazdırmak istiyorum. M harfine basıyorum. Bir print, bu ekranı yazdır diyor. Bu ekranı yazdırmak için kaç tane yazdırmak istiyorsam K harfine basarak bunu mouse'u buraya, yani mouse'um yok şu anda diyelim. Buraya K harfine basarsam buraya getirebilirim bunu. 1, 2, 3, 4 yazabilirim buraya. Aha işimi, her şeyimi ayarladım. Mesela nedir? Tüm slaytlarımı yazdıracak D harfine basarsam. Slaytları ayarlayacaksam P harfine basabilirim. Yani o zaman Windows alt tuşu bana pratiklik sağlıyor değil mi? Windows alt tuşuna basarak mouse'um olmadan, farem olmadan bilgisayarıma istediğim şekilde yapabilirim. Şimdi gene onlardan. Yine tekrar şu dersime geleyim buraya. Demek ki onu o zaman öğrendik. Windows yön şey nereye kaldık? Alt Windows tuşuna basarak şu harflere geldik. Şimdi dersimize yine devam edelim.
Niye olmadı? Pardon. Şimdi dersimize yine devam edelim şuradan. Şimdi Alt Windows'un tuşuna, Windows tuşu, pencere tuşuyla Alt tuşunu beraber bastığımız zaman fare olmadan neler yapılabileceğini öğrendim. Şimdi Tab Windows tuşunu demin söylemiştim. Bilgisayarımda kaç tane pencere açıksa onların hepsini aynı anda görmek istersem onları görebilirim. İsterseniz bir kez daha şuradan göstereyim. Windows Tab tuşuna bastım. Bakın ne var benim? Şu anda Microsoft Teams programı kuruk. Klasörler butonum var. Fizik 22 21 fizik klasörüm aktif. Ondan sonra size anlattım, PowerPoint sunusu hazır. Bunun gibi neler açık, en tane program, hatta bir internet tuşum bile açık olsa onların hepsini burada ben görebilirim. Demek ki Tab Windows tuşu da o işe yarıyor. Şimdi geçelim yine. Geçelim. Şimdi birden fazla masaüstü aracı açmak istiyorsak bu da yine Microsoft 10, Windows 10'un getirdiği yeniliklerden bir tanesi. O da yine şöyle yapıyor. Şu altta başlat menüsünün altında bakın şöyle bir pencere kısmı var. Kırmızıyla çevrelediğim yerde. Eğer ona şey yaparsanız siz birden fazla bir masaüstü oluşturabilirsiniz. Eğer ihtiyaç, bak şurada ihtiyaç diyorsanız. Bakın görev görünümü diyor. Şuna bastığım zaman ben kaç tane masaüstü, bak şurada masaüstü 1 var, masaüstü 2 var, masaüstü 3 var, masaüstü 4. Yani kaç hatta eklemek istiyorsam daha bu en tane masaüstü ekleyebilirim. Bu da yine Windows 10'un getirdiği yeniliklerden bir tanesi. İstediğim şekilde benim ihtiyaçlarıma cevap verecek şekilde bunu yapabiliyorum. Ha, nereye gitti o? Arkadaşlar sesim şey geliyor mu? Ders devam ediyor mu? Slide kesildi mi?
Devam ediyor hocam.
Ha, niye ben de gitti bir anda? Neyse geri geldi şu an. Tamam. Yani şeyi bir anda kopukluk oldu sanki. Şimdi devam edelim o zaman. Bunu da yaptık. Yani demek ki Windows 10'un getirdiği yeniliklerden bir tanesi de bu. İstediğimiz kadar kendimize bir masa, yani bu şu avantajı sağlıyor. Yani ihtiyaç olur mu olmaz mı bilmiyorum. Diyelim ki bir evde babanız öğretmen, siz öğrencisiniz, kız kardeşiniz, erkek kardeşiniz öğrenci, anneniz bir yerde memur bir kurumda. Hepiniz bu bilgisayarı ortak kullanıyorsanız, hepinizin çalışma masaüstü olmasını istiyorsanız o zaman demek ki 1, 2, 3, 4 tane masaüstü oluşturabilirsiniz ihtiyaca yönelik olarak. Bu da dediğim gibi pratik bir kullanım sağlar size.
Şimdi masa üstüne demin biraz bahsetmiştik bundan. İsterseniz masa üstünü kişiselleştirebilirsiniz. Bunun bir iki yeri vardı. Bir ayarlar tuşundan yapabiliyorduk. Arka planı yapmak istiyorsak. Ya da masa üstüne direkt Windows'un eski sürümlerinde olduğu gibi sağ klikleyip mouse'u sağ tuşuna basıp oradan yapabiliriz. Ya da dediğim gibi şu ayarlara gelip oradan kişiselleştirme butonu demin öğrenmiştik onu. İstersen bir kez daha hatırlayalım. Şuraya geldik. Şu ayarlar butonu vardı. Ayarlara geldik. Buradan kişiselleştirme vardı. Buraya geldik. Burada arka plan. Mesela diyelim ki benim arka planın görüntüsü şu anda mavi. Diyelim ki hadi bunu değiştirmek istiyorum ben. Eğer kendi resmimi katacaksam ona göre burada göz at butonu var. Buradan yapabilirim onu. Şurada Windows'un kendi sürümleri var. Mesela şunu yapmak istiyorum. Bakın hemen arka fon böyle bir şey oldu. Şunu atıyorum. Eğer hazır resimler, bunlar Windows'un bize sunduğu hazır resimler. Düz renk atmak istiyorsam düz rengin tonları var. Bakın buraya. Bunları istediğim şekilde kendim bunları kişiselleştirebiliyorum. Ama ben dediğim gibi şöyle şimdilik sade durmasını istiyorum. Ama deseydim ki benim bilgisayarımda arka fonda kendi resmim var ya da internete indirdiğim bir doğa resmi varsa onu buradan yükleyebilirim. Mesela bir tane hatta örnek yapalım istersen aklımıza gelmişken. Bir doğa resmi diyelim şöyle. Varsa eğer şöyle bir tane bulalım hemen internette. İ harfi koyduk, yanlış yazdık. Büyük harfle yazdık. Ya da direkt nature figure demeyelim de orman diyelim isterseniz. Orman resmi. Mesela diyelim ki şöyle bir resim. Önce bunu ne yapacağım ben? Bilgisayarıma kaydetmem lazım. Şuradan bir tanesini aldım. Şu resim güzelmiş. Bunu save as yapayım. Image'i kaydet diyorum. Nereye alsın? Şu resimlerin altına atsın şuraya. Bir tane resim JPEG olarak isterseniz bunun soyadını değiştirebilirsiniz. Resim 1 diyeyim buna. Resim 1 JPEG mi olsun, işte TIFF mi olsun, bunları şimdilik JPEG olarak kaydedelim. Şimdi bunu şeye attığımızı düşünelim. Şuraya şunu getirdi, attı buraya. Ben bunu şimdi bir kez daha atıyorum şuradan. Göz at diyorum. Buradan şuraya geldi.
Bakın masa üstüme böyle güzel bir doğa resmini yüklemiş oldum. Bu tamamen benim göz zevkime ait bir şey ama fazla bir resim yani doğa resimlerini falan fazla yüklemenizi tavsiye etmem. Çünkü bunlar hep bilgisayarınızın RAM'inde bir yer kaplar. Sizin çalışma alanınızı biraz daraltır, hızınızı daraltır. O yüzden Windows'un kendi sürümlerine yüklemeniz her zaman için sizin için anlamlıdır. Bu resim yüklemeyi de öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi gelelim, devam edelim yine dersimize. Arka planı yapmayı öğrendik. Dediğim gibi sağ klikleyip yapabiliriz bunu, kişiselleştir, görünüm ayarları. Bunlardan istediğimiz şekilde bilgisayarımızın arka fonunu resmini değiştirebiliriz. Bunları az önce öğrendik. Şimdi dersimiz şu anda saat kaç? Arkadaşlar olmasa dosyalar ve ben bunları bir yer not alayım da tarih bölümünde burada kaldık diye. Bugünlük dersim bu kadar arkadaşlar. Sizlerin eklemek istediği, merak ettiğiniz bir şey var mı? Yoksa bugünlük dersi bitirelim burada. Var mı sorusu olan arkadaşlarımız? O zaman demek ki sorusu olan arkadaşımız yoksa ben bu dersi bugün burada bitiriyorum. Arkadaşlar dediğim gibi haftaya yine o zaman 9.30'da buluşacağız. Ben bugün unutmuşum, kusura bakmayın. Yine 8.15'te açtım dersi. Haftaya buradan 9.30'da buluşup burada devam ederiz. Şimdilik arkadaşlar benim anlatacağım bu kadar. Sizlerin de eklemek istediğiniz bir şey yoksa arkadaşımızın bir tanesi Behiye diye birisi arkadaşımız slaytları bize atar mısınız diyor. Arkadaşlar şöyle biraz zaman ilerlesin. Ben yaptıklarımı size yaptıkça anlatacağım, tamam mı arkadaşlar? Ondan endişelenmeyin. Şimdi özellikle bu dersi ben kayda alıyorum. Şimdi hatta şu kaydı bir durdurayım önce. Kaydı durdurayım, ondan sonra bir iki şey yapalım. Tamam.